Dezenformasyon nedir? Dezenformasyonu çoğu zaman yalan haber, işte fake news vesaire tarzında değerlendiriyorlar. Halbuki dezenformasyon yalanla gerçeğin birbirinden ayırt edilememe durumu. Bu o kadar tehlikeli, yani gerçeğin kaybolması, hakikatin bükülmesi gibi anlamlara geliyor. Şimdi Avrupa Birliği internet ortamına dair mesela iki bin on sekizde dezenformasyon kod uygulamasını yayınladı. Ve Avrupa Birliği internet ortamına ilişkin iki tane kırmızı çizgi ortaya koydu. Bir tanesi terörle mücadele, bir tanesi de dezenformasyonla mücadele. Çünkü dezenformasyon dediğim gibi gerçeğin kaybolması anlamına geliyor. Hı hı. Yani e, bir şey gerçek mi değil mi bunun e, ayrımına varamama hali aslında dezenformasyon. Peki bunu ne ortaya çıkar? Dediğim gibi dijital dönüşüm. Şimdi dijital dönüşümü anlamamız için çok kısa şuna bakmamız gerekiyor. Yani bizim e, yaşadığımız bir dünya var. Hepimizin şu anda içinde olduğumuz bir dünya var ve dünyanın var olduğu günden bugüne kadar insanoğlunun eylemlerinin, aktivitelerinin ortaya çıkardığı bir hukuk var, bir ahlak var, bir kültür var, bir ekosistem var. Fakat şimdi bildiğimiz dünyanın hemen yanı başımızda, yanı başında bir dijital dünya ortaya çıktı. Bir siber dünya ortaya çıktı. Bugün sıkça artık duyduğunuz e, metaverse denilen, yani evren ötesi bir e, dünya ortaya çıktı. Orada da insan eylemi var. Orada da insan aktiviteleri ve insan aktivitelerinin sonuçları var. Fakat o dünyanın henüz daha hukuku, ahlakı, e, kültürü oluşmadı. Yani o dünyanın para birimi bile e, farklı. E, şimdi e, kaçınılmaz olarak siber dünya içinde yaşadığımız gerçekliği çok farklı bir şekilde etkiliyor. Yazılımların içine gömülen e, fikir diye nitelendirebileceğimiz algoritmalar ve tabii ki yapay zekanın e, gerçek ya da yalan, e, bununla bir ilgisi yok. Yani yapay zeka bir şey manipülasyon mu değil mi, bir şey komplo mu değil mi, gerçek mi değil mi? Yapay zekanın bunu e, ayırt etmesi mümkün değil. Kar maksimizasyonuyla çalışan sosyal platformların, yani e, kullanıcıyı daha çok e, meşgul etmek ve daha çok e, tutmak, dolayısıyla bunun üzerinden kar maksimizasyonunu artırmak isteyen e, sosyal platformların e, ve bir de tekilleştiren sosyal platformların bugün bizi getirdiği nokta dijital e, çağ eşittir aslında dezenformasyon çağına bizi getirdi. Yani biz bunu Türkiye özelinde konuşursak yanlış yaparız ya da siyaset üzerinden konuşursak yanlış yaparız. Bütün siyasetin, bütün siyasi partilerin, bütün dünyada olduğu gibi dezenformasyonla ortak mücadele etmesi gerekiyor. Çünkü hakikat insanın en temel ihtiyaçlarından birisi ve gerçeği kaybedersek her şeyi kaybederiz. Yani bir şeyin yalan mı ya da gerçek mi olduğunun ayrımını kaybettiğimizde her şeyi kaybederiz. O yüzden Avrupa Birliği internet ortamında dezenformasyonla mücadeleyi çok önemsiyor ve biz de bugün dezenformasyonla mücadele anlamında ciddi bir yasal e, düzenleme içerisindeyiz.